Eşsiz güzelliğiyle doğanın gözü KABADÜZ. Kabadüz'ün tarihi milattan önce sekizinci yüzyıla kadar dayanmaktadır. Bir tepenin üzerinde oluşu ve tepenin üstünde hafif bir düzlüğün bulunması dolayısıyla halk arasında KABADÜZ, tam düz olmayan anlamında ifade edilmesi nedeniyle KABADÜZ adını almıştır. bin dokuz yüz doksan yılında ilçe olmuştur. Yaklaşık nüfusu sekiz bindir. İlçe merkezi Ordu'nun yirmi bir kilometre güneyinde, Melet Irmağı'nın doğusundaki yayla topraklarının başladığı altı yüz metre rakımlı bir sırt üzerine kurulmuştur. Doğusunda Giresun ilinin Piraziz ilçesi, batısında Ulubey, kuzeyinde Gülyalı ve Altınordu, güneyinde ise Mesudiye ilçesi bulunur. KABADÜZ, üç yüz kırk kilometre yüzölçümüne ve geniş yayla topraklarına sahiptir. İlçeye bağlı yüksek yaylalar ve yaylalardaki meralar, otlaklar hayvancılığın gelişmesine katkıda bulunmaktadır. İlçede fındık üretiminin yanında seracılık, ceviz ve kivi yetiştiriciliği de gelişmektedir. Çambaşı Yaylası, Karadeniz bölgesinin en önemli yaylalarındandır. İlçe aynı zamanda Türkiye'nin denize ve havalimanına en yakın kayak merkezine sahip olma özelliğini de taşımaktadır. Hem yaz hem kış aylarında turizm için bulunmaz doğal güzellikler ve özelliklere sahiptir. Deniz seviyesinden bin sekiz yüz elli metre yüksekte olan bu yaylanın ulaşımı Ordu, KABADÜZ, Çambaşı güzergahını oluşturan asfalt yol ile sağlanmaktadır. Ayrıca Çambaşı Yaylası'nda üretilen ve tescilli ürün olan Ordu Yayla Pancarı da sadece Kabadüz'de yetişmektedir. KABADÜZ ilçesinde üç adet tescilli kültür varlığı bulunmaktadır. Bir ahşap köprü Derinçay Mahallesi içerisinde bulunmaktadır. iki. Çambaşı Mezarlığı Yokuştepe Beldesi Çambaşı Yayla Merkezi'nde Musa Kırık mevkiinde bulunmaktadır. üç. Oluklu Çeşme Haramiye Mahallesi'nde Oluklu mevkiinde bulunmaktadır.